Merhaba arkadaşlar, bugün arkadaşlar Jailbreak arkadaşlar video başlatmadan öldüm ya. <laughs> Şimdi biliyorsunuz arkadaşlar, video başlamadan öldüm. Neyse boş verelim. Şimdi arkadaşlar <coughs> bugün arkadaşlar geleceğim. Arkadaşlar geldim. Aa, ne oluyor? Aa, adam gitti. Ne yapıyorsunuz? Bu önceki videoda, önceki Jailbreak'teki insanlar değil mi bunlar arkadaşlar? Değil mi önceki Jailbreak'teki insanlar? Yine kaçacağız kürekle. Burada başka kaçma yöntemleri var mı acaba şu Ahmet abiden? Hayır. Neyse kürekle kaçma kürek. Kürek çok iyidir sevgililer. Koş koş koş. Koş koş koş. Koş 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 koş. Yakaladık şunu da. Silah sesleri geliyor. Sesini kısalım. Ses kısık mı? Açık. Çok açık. Telefon. Normal sesimiz oynayalım. Şimdi kitap toplayalım. Aa, bu adam pişirmiş de selamünaleyküm. İçinden geçtim ben çok kısıt. Az önce alacaktım. Gözümün önünde yok oldu. Adam ne yapıyorsun? Bana vurma, ben de sana vururum. Keko festum festum. Şimdi kürek zor olur. Oğlum ben ne? Dur. Kanka. Sen ölmüşsün. Şaşırdık mı şaşırmadık. Koş koş koş. Koş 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 koş. Kaç tane toplayalım? Kaç abi? 15 tane falan toplayalım değil mi? 15 tane toplayalım. Ben koptum ha. Tüh. Abi gözümün önünde gitmesinler. Bu da bana spawn nereye gidiyorlar? Süresi mi vardı onun? Süremiz. Şu. Şimdi başka yerdeyiz arkadaşlar. Ondan hafif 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 sesler gelebilir. Kana bak kanka. <laughs> Yine gözümün önünde spawn oldu. Ben çok şaşırdım. <gasps> Prison mu? Prison. Abi herkes prison olmuş. Bu bölümde herkes prison oluyor. Bazıları ilk açık oluyor. Bazıları prison. 9 tane topladım. 9 tane topluyorum. Nom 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 nom. Bunları Black Market'e gidip gülerek gözüküyor. Ben tanıyayım ya.
Az kalsın buraya alacaktım. Yemek yetmeyecek ya. Ben kaçmışlar. Ne yaptırıyorsunuz bana ya? Şu az önceki bizim yerimiz vardı. Oradan kaçabilecek miyiz bakalım. Önceki videoda kaçamamıştım. Düşmüştüm. Hatırlarsınız. Ama böyle kaçacağız. Zor olacak ya. Kapıyı kapatmışlar arkadan kaçacaklar diye. Şimdi bir kırıp geleyim, şimdi uzun sürecek bu. Arkadaşlar oradan kıramadık ya. Şu kapı da yine açılmış ya. Bu kapı niye açılıyor ya? Arkadaşlar. Geldik arkadaşlar. Arkadaşlar selamünaleyküm. Aleykümselam. Nasılsın, iyi misin? İyiyim ben. Burayı kıramadık. Burayı kıramıyoruz. Nasılsın, kaçamadın? Devam ediyor. Ben nasıl tiyatro yaptım? Tiyatro mu oldu yoksa bana? Bunun kaşınıyor ya. Kaşıyasım var. Sizin? Benim kaşınıyor. Ama artık kaşını dayanamıyorum. Kaçınca da bir de arkadaşlar şey oluyor ya, kıramıyoruz. Nereden kaçıyorlar lan onlar? Abi buradan kaçamayız ya. İnşallah orada bir konumum vardır. Beni bekleyin. Özgürüz arkadaşlar, bu sefer kısa. Oo, 4 dakikada. Arkadaşlar dakikada kaçtık. La la la. Black Market nerede? Şey burada Black Market. Black Market şöyle. Koş koş koş. Ben de mesela tiyatro aldım bedavaya. Tiyatro. Tiyatro, ben polis mi öldürdü? Black Market ben görüyorum şu kitap falan scriptmiş bunlar. Script. Evet, çeviriden bakarım. Şeyde söylerim açıklama kısmına. Script. Saplanan Tarık adlandırabiliriz. Az önce video başlatamadım arkadaşlar. Burada ölmüştüm. Şöyle yine polis dur. Vay. Nasılsınız? Kürekle gelmiş. Şimdi bir script. Aa, script'i satamıyorum. Bunlar elimde mi kaldı ya? Ha. Dolarımız 90. Burada gözükmüyor arkadaşlar. Şurada gözüküyor.
Hiçbir şey paramız yetmiyor. Para yetmiyor. Bir şey soymamız lazım. Biraz bir şey soymaya gidelim. Eyvallah. Akım gittik. Hadi bir yer soyalım. Bu videoda bari 10 dakika olsun. Videoları kısa yapayım ki hem daha rahat olsun. Hem ben de yorulmamış olurum çok. Nereye gidelim? Ben şeye gideceğim, şu banka. Banka yakınmış şeye galiba. Aa, polis merkezinin önünde geçiyorum. Gördü beni. Beni mi gördü? Ay, çok korkarım. Davran belge atmıyor YouTube'u. Davran belge beni YouTube'a kaydet diyor. Dur arkadaşlar. Tamam. Tutacaklar. Ben direkt bankaya gitmek istiyorum da gidemem şimdi de. Allah. Birisi gitmiş bankaya. Ne soruyorlar öyle şu anda. Burada ÖNN var. Allah'ım ya, bu nasıl bir kim diye, dur bir dakika, şunu ben bir döveyim ya. Dur bir dakika. Arkadaşlar benim bir arkadaşım var, hep beni rahatsız ediyor. Orada bir de çıkamıyorum. Bankaya ben nasıl gideceğim ya? Şimdi ben de buradayım, dolaşıyorum. Mal var. Malı gideyim bakalım. Tam polis merkezinin. Her şey polis merkezinin yanını çevirmiş. Ha. En güzel yerler. Kanka. Ha, kankalarımız. Neyse ben mala doğru gidiyorum. Ha. Bir süre oraya soyayım, videoyu bitirelim. Şimdi bu hesapta da ilk defa bir şey soyuyorum. Normalde her şey bayağı bir şey soydum. Eski hesabımda, X hesabımda. Bu hesapta ilk defa ooo Commander Officer. Officer no Professor. Şu anda bir kilometre kaldı. Tahminim. Bunlar yok öldürüyor. Vallahi yakalamış. <gasps> Kankalarımızdan birisini yakalamış. Biz burada videoda dikkat edersiniz. <laughs> Buralarda bir yerlere biz video bitirmiştik. Sandıkları uzaktan açmamız lazım. Burada açık buradakiler.
Bunlar boş sandıkmış. Ya. Abi ilk soyma yerimde ya, neyse şu mansiyona gideyim. Mansiyonda da bir soyma şey, mansiyonun bir soyma yeri ise bu ne açılmış neyse. Mansiyon ben gidiyorum. Emin ne canım? Polis geliyor. Sen polisen biz de kırmızıyız. Biz de kaçarız. Arkadaşlar geldim. Sonunda yine bir kilometre kaldı galiba. Bu koltuk neyse artık rahat. Mansiyon burası galiba, bakayım. Burası başka bir şey. Abi 10 dakika olmuş be. Oh, mansiyon geldik. Bildi galiba mansiyon. Mansiyon. Sandığı 5 dakika içinde resetlenecekti. Doğru da mı soyuyorsunuz Allah'ım? Resetlenmiştir bence. Ya da resetlendi diyor. Ya da resetlenmedi. Dolduk içeri. Tamam işte. Bir tane de ben soyamayacak mıyım? Millete yeri soymuş arkadaşlar. He. Ben bu videoyu bitireyim. Yarınki öteki videolar şeyler soyarız. Bu videomuzun da sonuna gelelim. Güzel videoydu. Beni seviyor musunuz? Sevin lan beni, ben de sizi sevmem.